Merhaba sevgili Osinaryus izleyicileri. Bugün Motorbot ödüllerinde özel üretim yat sınıfında büyük ödülü almış bir teknedeyiz. BGX70, Bluegame BGX70 aslında hayatımıza geçen sene Eylül Cannes Fuarı'nda girdi. Markanın CEO'su Carla De Maria ezber bozan bir tekne diye ifade etmişti o zaman ve herkes bunu biraz iddialı bulmuştu. Ancak tekneyi yakından gördüğümüzde bu teknenin gerçekten ezberleri bozduğunu hepimiz fark ettik. Bluegame aslında 2005 yılından beri olan bir marka. Ancak Sanlorenzo'nun da desteğini alınca ortaya daha farklı, adeta mücevher niteliğinde bir tekne çıkmış. Şimdi bunu bu kadar iddialı konuşuyorum çünkü bu tekne iki tekneyi bir arada sunuyor gibi. Tekneye girdiğimizde geniş bir kıç platform bizi karşılıyor. Burada aynı zamanda bir beach club gibi düşünülmüş. Demirdeyken parti verebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz, işte günlük yiyecek içeceklerinizi hazırlayabilirsiniz. Ama seyir halindeyken de küçük bir dingiyi ya da başka bir özel aracınız varsa, su sporlarına ait eşyalarınız varsa onları burada taşıyabilirsiniz. O kadar geniş bir yer. Hemen bu bölümden içeriye bir salon karşılıyor bizi. Bu seviyede, su seviyesinde vasat salon pek alışıldık bir şey değil aslında. Bu salondan da master kameraya giriş var. Bu iki bölüme de aslında sadece buradan giriş var. Şimdi teknenin bu kısmı ön tarafa kadar, pruvaya kadar yaşam alanlarıyla devam ediyor. Misafir kameralarıyla vesaire. Şimdi bu vasatta konumlandırılmış bir salon ve bir master kamera bizi karşılıyor dediğim gibi. Burası özel bir daire gibi. Bütün ene yayılıyor. Makineler ise kıçtaki beach club'ın, yani kıç platformunun altına konumlandırılmış. Buradan ön tarafa doğru gittikçe pruvaya kadar aslında yaşam alanlarını, diğer kameraları, misafir kameralarını görüyoruz. Enteresan olan sanki böyle master kameradan diğer kameralara geçiyormuş hissi. İsterseniz teknede tek kişiyseniz ya da yani tek başınıza ailenizleseniz orayı açık tutabilirsiniz ve iki odayı kullanabilirsiniz. Ama misafirleriniz varsa kapıları kapatabilirsiniz. Ön misafir kamerasına yukarıdan giriş var. Ancak bu master kabin için şu merdiveni ve dış kapıyı kullanmanız gerekiyor.
Bluegame BGX70'in şu anda master kabinindeyiz, kamerasındayız. Bu tekne yani başta da söylediğimiz gibi iki tekneyi bir arada barındırıyor gibi düşünün. Aşağısında böyle 90 feet uzunluğunda büyük bir yat hissi veriyor. Yukarıya çıktığınızda göreceksiniz aslında minik böyle daha kompakt bir aile gezi teknesi havasında. Bu özelliğiyle aslında birçok alıcıyı kendine çekiyor. Master kabinde bir banyo var. Burası hem çalışma masası gibi düşünülmüş hem de makyaj masası da olabilir. Hemen burada bir giyinme dolabı var. Yine şuralarda bolca dolap ve çekmece var. Zaten tüm ene yayıldığı için oldukça geniş ve ferah bir kamera. Demin bahsettiğim gibi bu kapı kapatıldığında burası tamamen ayrı bir alan oluyor ama kapıyı açıp buradaki odayı da içeri katabilirsiniz ya da çocuklarınızın odası olarak kullanabilirsiniz. Evet, misafir kamerası da oldukça geniş ve ferah. Ayrı bir tuvaleti ve duşu var. İçeride tekrar bir ortak kullanıma açık bir tuvalet var. Alt yaşam alanı bu şekilde sona eriyor. Şimdi yukarı bakalım. Evet, şimdi Bluegame'in güverte katındayız. Az önce de bahsettiğimiz gibi bu tekne iki farklı tekne konseptini bir arada barındırıyor. Bu güverte bölümü 50 fitlik bir motoryatın aslında tarzında konumlandırılmış. Dışarıda hemen bir kıç havuzluk, içeride salon, mutfak ve kokpit alanı var. Bir ailenin böyle rahatça yaşayacağı bir tekne havasında, aşağısı ise bir süper yat havasında. Bluegame BGX70 dış alanlarıyla da dikkat çeken bir tekne. İlk girdiğimizde bizi geniş bir kıç platform karşılamıştı. Aynı zamanda beach club olarak kullanılabiliyordu. Oradaki mutfak bu arada opsiyonel ama seçmeyebilir ve biraz daha geniş alan da yaratabilirsiniz. Ama mutfak olduğunda da orada parti düzenleyebilirsiniz.
İki güvertesi var gibi düşünün. Alt güverte ve üst güverte. Ana güverte yok. Bu biraz farklı bir yaklaşım. Buna biraz alışmak gerekiyor. Herkes bunu söylüyor. Bize de ilk geldiğimizde bir bahsederken bile böyle biraz <laughs> dilim karıştı. Şimdi bu üst güvertede ön tarafta pruvadaki alanda gerçekten yine dışarıda sosyalleşmek için çok güzel bir gölgelik kullanabiliyorsunuz bir mini ve oldukça geniş güneşlenme alanları var. Aynı zamanda buradan mürettebat kabinine inilebiliyor. Onu da buraya konumlandırmışlar. Bu anlamda da aslında çok ayrışıyor tekneden. Yine üst katta da bir güneşlenme alanı düşünülmüş. Tekne kalabalıksa sakin kalmak isteyenler yukarıya kaçabilir. Evet, Bluegame bu BGX70'te alt güvertedeki geniş yerleşimi sağlayabilmek için Beach Club'ın altını IPS makinelerle donatmış. Bu sayede de en büyük seçenek olan 1000 HP IPS 1200'lerle çok fazla yakıt harcamadan 30 knotlara ulaşılabiliyor. BGX70 sizin de gördüğünüz gibi gerçekten tasarımıyla fark yaratan bir tekne. Biz de burada Carlo De Maria'nın aslında böyle çok iddialı dediğimiz ezber bozan cümlesine belki de biraz katılmalıyız.